Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İlk önce şunu söylemek istiyorum başlamadan önce. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bu tarz e, videoların devamını gelmesini istiyorsanız. Şimdi sebep sonuç ilişkisi, sebep sebep sonuç cümlesiyle devam edeceğim. Çünkü sırada o var. Sebep sonuç cümlesi <coughs> herhangi bir davranışın, eylemin, isteğin yapılmasını gerekli kılan nedenle verilmesine sebep sonuç ilişkisi denir. Yani bir davranışın, eylemin, bir isteğin gerekli kılan nedenle verilmesine sebep sonuç ilişkisi diyoruz. Bu tür yargılarda eylemin niçin yapıldığını, yapıldığı açıklanır. Bu nedenle eyleme niçin sorusu sorulur. Zaten bir sonuç sebep sonuç cümlesi arayacaksak eyleme niçin sorusunu soracağız. Şimdi örneklerimize bakacak olursak. Ee, şöyle gideyim. Okulların açılmasıyla masraflar arttı. Masraflar niçin arttı? Okulların açılmasıyla oluyor. Zaten şuradaki <coughs> açılmasıyla cümlesi bir de zaten niçin sorusunu sordurtuyor. Yani yükleme soru soruyorsunuz. Bu nedenle eyleme niçin sorusunu soruyorsunuz. Masraflar neden arttı diye. O da sana zaten cevap veriyor. Okulların açılmasıyla oluyor. Onu çağırmadık diye bize küstü. Bize niçin küstü? Onu çağırmadık diye. Gördünüz mü? Sebep sonuç cümlesi işte. Hemen cevap veriyor. Yağmur yağınca maç iptal oldu. Maç neden iptal oldu? Yağmur yağınca. Malzeme yetersizliğinden inşaat yarım kaldı. Neden, niçin inşaat yarım kalmış? Malzeme yetersizliğinden. Bakın şuradaki den yetersizliğinden görüyor musunuz? Orada sebep sebebini vermiş. Bu da zaten sonuç oluyor. Kaldı. Neden neden inşaat yarım kalıyor? Şuradaki malzeme yetersizliğinden, şuradaki yetersizliğinden sebep sebebini açıklıyor. Orman yangınları nedeniyle ağaçlarımız yok oldu. Niye yok olmuş? Niçin yok olmuş? Orman yangınları nedeniyle.
Şimdi bazı sorularda gerekçeli yargı e, cümlesi bize sorulur. Bazı testlerde veya denemelerde karşımıza çıkabilir. Gerekçeli yargı sebep sonuç cümlelerinde ya da yargının yapılma nedeni verildiğinden, yargının yapılma nedeni verildiğinden bunlara yargılı gerekçe denir. Aslında sebep sonuç ilişkisi anlamını, anlamını karşılar. Gerekçeli yargı dediğim şey. Ve bu da yükleme gene niçin sorusunun sorulmasıyla zaten bulunuyor. Ağabeyim vaktinde uyanamadığından uyanamadığından derse geç kalmış. Burada cümlede geçen derse geç kalmanın gerekçesi nedir? Uyanamama. Uyanamama olarak verilmiş. Yani yargının gerekçesi neymiş? Uyanamama. Dün iş yerinde yaşananları senden duymasaydım. <coughs> Dün iş yerinde yaşananları senden duymasaydım onlara asla inanmazdım. Bak burada geçen gerekçe, gerekçe senden duymasaydım kelimesidir. Bu tarz yer, bu tarz e, e, şey sorular denemelerde çıkıyor. Haberiniz olsun. Kimi cümlelerde sebep sonuç cümlelerin de e, kimi cümlelerde sebep sonuç cümlelerine sebep sonuç ilişkisi ikinci cümlede ya da dize şeklinde verilir. Birinci cümleden sebep verilirken ikinci cümlede sonuç verilir. Bakın böyle e, sorular da var. İşte ikinci cümlede e, sonucu e, vermiştir ya da işte birinci cümlede e, nedeni, sebebi verilmiştir diye sorularla karşılaşabilirsiniz. Ben yarime gül demem, gülün ömrü az olur. Dizelerinde gerekçe nerede verilmiş? İkinci dizede verilmiş. Yani gülün ömrü az olur. Burada nedir? Gerekçedir. Evet. Şimdi bir sonraki, şimdi size sizle amaç sonuç cümlelerine geçeceğim. Amaç sonuç cümleleri. Eylemin hangi amaçla yapıldığını açıklar. Örneklere bakacağız. Dedesini görmek için hafta sonu Adapazarı'na gidecek. <coughs> Amacı Nedir? Gitmesinin dedesini görmek için. Bilgisayar alanında uzmanlaşmak için kursa gidiyorum. Amacı ne kursa gitmesinin? Bilgisayar alanında uzmanlaşmak için. Açık alan çok sıcak olduğu için festivale gelmek istemedi. Amacı ne festivale gelmesinin, gelmek istememesinin? Açık alan çok sıcak olduğu için. Düğün masraflarını karşılamak için biraz para birikimi yaptı. Amacı ne para birikimi yapmasının? Düğün masraflarını karşılamak için. Ama sonuç cümlelerinde iki tane yargı vardır arkadaşlar. İki tane yargı. Birinci yargı cümledeki amacı, birinci yargı cümledeki amacı, ikinci yargı ise o amaçla yapılan sonucu ifade eder. Çoğu zaman <coughs> birinci yargının yani amacın gerçekleşip gerçekleşmediği belli değildir. Fakat ikinci yargı sonuç gerçekleşmiştir. Örneğin, örneğin şöyle geldiğimizde erken uyanmak için saatini kurdu. Gerçekleştiği belli olmayan yargı erken uyanmama. Gerçekleşmiş olan yargı saatini kurdu. Neden ben erken gerçekleştiği belli olmayandım? Çünkü e, erken uyanmak için daha gerçekleşmemiş o yargı. Ama gerçekleşmiş olan yargı var. Saatini kurması. Şimdi ama sonuç cümlelerinde şöyle bir taktiğimiz var. Yani daha e, hemen yapabilmeniz için. Zorlanmamanız için. Gerçi biliyorsunuzdur. Yükleme hangi amaçlı sorusu sorulur. Yükleme hangi amaçlı sorusu sorulur. Amaç anlamı mek için. Bu mek olur, mak olur, tamam mı? Mek için, mek üzere, mak üzere, diye ve benzeri sözcükler ile a, e eki ile sağlanır. Neden sonuç ile karıştırılmamalıdır? Bunu da unutmuyorsun. Şimdi ben burada gene söyledim ama özetini gene söylemiş, söyle, söyledim. Ee, ama sonuç cümleleri bildikleriyle bildikleri eylemin, bildirdikleri eylemin hangi hedefe, amaca yönelik gerçekleştirildiğini belirten cümlelerdir zaten. Ama sonuç cümlelerinin yüklemlerine hangi amaç soru yöneltildiğinde sonuç cümlenin içinde buna cevap alabilirsiniz. Ayrıca amaç anlamı mek için, mek üzere. Bak bunu size bastıra bastıra söyleyebilirim.
Diye istemek, diye istemek, hedeflemek ve benzeri sözcükler ve A ve E yani E ve A ekleri yardımıyla sağlanır. Örneğin işte düğün masraflarını karşılamak için biraz para birikimi yaptı. Amacı nedir para birikimi yapmasının? Düğün masraflarını karşılamak için. Bak düğün hangi amaçla birikimi yapmış? Bak burada göstermişim. Düğün masraflarını karşılamak amacıyla. Bakın burada mak için. Bize amaç sonuç amaç, amaç sonuç cümlesini verir. Evet. Şimdi testlerimize geçeceğiz. Başlattım. Şimdi testlerimize bakalım. Aşağı, aşağıdakilerden hangisinde sebep sonuç cümlesi vardır? Sebep sonuç cümlesini arayacaksınız. Bu eski kenti, bu eski kenti bütünüyle ortaya çıkarmak için yıllarca çalıştım. Çalışmalarıyla gençleri yakın tarihimizle ilgili bilgilendirmeyi hedefliyor. Öğrencilere yardımcı olsun diye hazırladım bu siteyi. Dernek Kimsesiz Çocuklar. Çok gittik ya. Niye böyle oldu? Dernek Kimsesiz Çocuklar, çocukları madde bağımlılığından uzaklaştırmak amacıyla kuruldu. Okumayı sevdiğim için haftada en az bir kitap okuyorum. Şimdi bu eski kenti bütün açık ortaya çıkarmak için, buradaki çıkarmak için nedir? Sebep sonuç sonuç değil ama sonuç cümlesidir. Neden? Çünkü amacı neymiş çalış çalışmasının amacı? Bu eski bütünüyle ortaya çıkarmak için kent yani. Kenti eski, e, bu eski kenti bütünüyle ortaya çıkarmak için. Çalışmalarla gençleri yakın tarihimizle ilgili bilgilendirmeyi hedefliyor. Şimdi burada hedefliyor. İlk deme bakmamız lazım. Hedefliyor. Ama sonuç cümlesi. Ama çalışmaları gençleri yakın tarihimizle bilgilendirmeyi hedeflediği için zaten burada ama sonuç cümlesi oluyor. Ee, öğrencilere yardım, öğrencilere yardımcı olsun diye hazırladım bu siteyi. Amacı neymiş hazırlamasının? Öğrencilere yardımcı olsun diye. Dernek Kimsesiz Çocukları madde bağımlılığından uzaklaştırmak amacıyla kuruldu. Uzaklaştırmak amacı burada zaten amacı belirtiyor. Okumayı sevdiğim için haftada en az bir kitap okuyorum. Neden bir kitap okuyormuş en az? Okumayı sevdiği içinmiş.
Cevabımız Edirne olacak. Sebep sonuç cümlesi değildir demiş. Yabancı dilimi geliştirdiğim için mutluyum. Hava karardığından dolayı göz gözü görmüyordu. Kapının kilidini açmak için anahtarını çıkardı. Ders çalışmadığı için sınıfa geçemedi. Maça gittiğim için size gelemedim. Yabancı dilimi geliştirdiğim için mutluyum demiş. Burada sebep sonuç ilişkisi var. Yabancı dilimi geliştirdiğim için. Hava karar, hava karardığından dolayı göz gözü görmüyordu. Burada sebep sonuç ilişkisi var. Kapının kilidini açmak için anahtarını çıkardı. Burada amaç sonuç ilişkisi var. Çünkü kapının, kapının kilidini açmak için diyor. Ders çalışmadığı için sınıfa geçemedi. Neden sınıfa geçemedi? Ders çalışmadığı için. Maça gittiğim için size gelemedim. Bakın burada zaten nedeni var. Maça gittiğim için gelememiş. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Aşağı hangisi için sözcük cümleye farklı bir anlam katmıştır diyor. Seni sevdiğim için sana yol gösteriyorum. Sınavda başarılı olabilmek için çok çalışmış. Buraya gelebilmek için epey zaman harcadık. Yaptıklarımızın kalıcı olması için uğraşıyoruz. Ödevlerimi bitirmek için erkenden kalktım. Seni sevdiğim için sana yol gösteriyorum. Burada sevmesinin bir nedeni var. Sana yol göstermek, yani sevdiği, seni sevdiğim için yol gösteriyorum. <coughs> Seni sevdiği içinmiş. Burada zaten neden sonuç ilişkisi var. <coughs> Sınavda başarılı olabilmek için çok çalışmış. Neden çalışmış? Yani amacı neymiş çalışmasının için? Sınavda başarılı olabilmek için burada amaç sonuç cümlesi var. Buraya gelebilmek için epey zaman harcadık. Neden zaman harcadınız? Buraya gelebilmek için. Burada zaten neden sonuç ilişkisi var. Yaptıklarımızın kalıcı olması için uğraşıyoruz. Uğraşıyoruz. Neden uğraşıyoruz? Yaptıklarımızın kalıcı olması için. Ödevlerimi bitirmek için erkenden kalktım. Neden erken kalktın? Neden erken kalktım yani ee, diye sorduğumuzda ödevlerimi bitirmek için. Yani cevabımız Bursa olacak. Sınavda başarılı olabilmek için çok çalışmış. Amacı var zaten çalışmasının için. Nedir? Sınavda başarılı olabilmek için.
Amaç içermektedir demiş. Sorulardan hangisinin cevabı bir amaç içermektedir? Bakın cevaba bakacaksınız. Soruya bakmayın, tamam mı? Soruya bakmayın ama şey cevaba bakın şu e, sor, şeyde soruda. Ee, Sağ Salim Kavuşsak adlı romanımızı nasıl tanımlıyorsunuz? İle de bir tanım gerekiyorsa biyografi diyebilirim. Buradaki gerekiyorsa zaten bir amaç değil, koşul şart cümlesidir gerekiyorsa. Mutlu bir çocuğu, çocukluğunuz oldu mu? Evet, babamın ölümüne kadar uçarı kabına sığmaz bir çocuktum. Burada neden sonuç cümlesi babamın, ölümüne uçarı, babamın ölümüne kadar uçarı kabına sığmaz diyor. Burada neden sonuç cümlesi. Balıkesir ve Akhisar dışındaki kentler niye kitabınızda yer almıyor? Zaten burada zaten direkt neden sonuç cümlesi. Kitap çocukluğumla sınırlı olduğundan diyor. Öbür kentler kita- kitabımda yer almadı. Burası zaten neden sonuç direkt. Son yıllarda okulları geri dolaşmanız mı, dolaşmanız mı sizi çocuklar üzerine yazmaya yöneltti? Buradaki cevaba bakalım. Sanırım bunun payı var. Çünkü beş yıldır birçok öğrenci öğrenciyle bir araya geldim. Bu zaten neden sonuç cümlesi. E şıkkına baktığımızda romanınızda neden özellikle dedenizi anlattınız? E, hayatıma ufuklar açan o insana defa borcumu ödemek için diyor. Burada zaten amaç, amaç cümlesi burada zaten bariz bir şekilde yer alıyor. Borcumu ödemek için. Evet, son cümleye geldi. Son soruya geldiğimizde hangisine birinci cümle ikinci cümlenin ikincinin gerekçesi durumundadır demiş. Durumundadır demiş. Hava güzel olduğunu hep birlikte pikniğe gideriz. Derslerine iyi çalışıyor ama yine de notları iyi değil. Dün akşam çok geç yatmış, şimdi derste uyuyor. İş, iş çıkışında bize uğrar, sıkıntıları anlatırdı. İyi ders çalışmak, çalışmadaki sınavı kazanabilsin. İkincinin gerekçesi durumundadır. Gerekçesi durumundadır diyor birinci cümle. Hava güzel oldu mu hep birlikte pikniğe gideriz demiş. Pikniğe gideriz. Şimdi burada pikniğe gideriz cümlesinde mesela e, hava güzel oldu mu diyor. Bu gerekçe değil. Derslerine iyi çalışıyor ama yine de notları iyi değil. Yine, yine de iyi notları iyi değil dediğimizde bu zaten ikinci gerekçesi durumundadır cümlesini arıyorsunuz.
C şıkkı. Dün akşam çok geç yatmış, şimdi derste uyuyor. Bakın bu gerekçesi durumundadır. Şimdi derste uyumasının ama, e, nedeni ne? Yani gerekçesi ne? Dün akşam çok, dün akşam çok geç yatmış. Burada zaten C şıkkı olacak. Hemen ikincinin zaten gerekçesi durumundadır demiş. Dün akşam çok geç yatmış. Şimdi derste uyuyor. Cevabımız C şıkkı olacak.